Birbirine perçinlenmiş aynı sıcaklıktaki X, Y ve Z çubukları şekillerdeki gibidir. Çubukların uzama katsayıları arasında lambda Z büyüktür, lambda Y büyüktür, lambda X ilişkisi olduğuna göre hangi şekillerdeki çubuklar soğutularak doğrusal hale gelebilir? Bakın şekil 1'e bakalım. Y'nin uzama katsayısı X'ten büyüktür. Bunu soğuttuğumuz zaman Y daha fazla kısalacaktır. Dolayısıyla doğrusal hale gelebilir. Çünkü Y başlangıçta X'ten daha uzundur. 2'ye bakalım. Y'nin uzunluğu Z'den büyük. Fakat Z'nin uzama katsayısı Y'den büyük. Dolayısıyla Z daha fazla kısalacaktır. Bu durumda doğrusal hale gelemez. Şekil 3'e bakalım. Z daha uzun, X daha kısa. Z'nin ısı ile uzama katsayısı X'ten büyüktür. Dolayısıyla Z daha fazla kısalabilir ve doğrusal hale gelebilir. Bu durumda doğru cevap D seçeneği olur.